Şimdi Fetih Paşa Korusu'na geldik arkadaşımla birlikte, size burayı göstereceğim. Evet, müthiş bir manzara.
Baksana Ayşe.
Evet.
Selfie de çekinelim gel.
Dünyanın en güzel şehri.
Kesinlikle.
Evet, arkadaşım Gül'le şimdi manzaranın keyfini çıkartacağız. Bize iyi eğlenceler.
İyi oldu ama değişiklik oldu.
Evet, şimdi çok güzel bir yere oturduk. Manzaramız bu. Evet, şimdi arkadaşımla birlikte burada kahve içeceğiz. Arkadaşım Gül bu arada.
Evet, bugün güzel bir gezinti yaptık Ayşe ile.
Ee,
Üsküdar turu yaptık. Gayet keyifli bir gezmeydi bence.
evet, epey. Evet, kesinlikle çok güzeldi. Hem mis, hem orman havası almış olduk hem de yürüdük. Gerçekten hava çok güzel. Monta bile ihtiyaç duymadım gerçekten. Evet, kahvelerimiz geldi. Şimdi bize afiyet olsun.